Herkese selam. Bugün eFootball'da lige devam etmiyoruz. Lig ayrıyetten devam edecek. Size bir duyurum var. eFootball'a büyük bir güncelleme geldi. Artık çapraz platform özelliğiyle diğer arkadaşlarınızla da diğer platformda bu oyunu oynayan arkadaşlarınızla da maç yapabileceksiniz. Bu ne demek? Mobil cihaz hariç tabii ki. Bilgisayardaki Xbox'la, Xbox'taki PlayStation'la bu üç platform birbiriyle oynayabilecek artık. Lig devam edecek zaten. Ligin günlük maçları geliyor. Onun dışında ekstra bu haberi sizinle duyurmak istedim. Belki PlayStation olan arkadaşınız vardır, onunla oynayamıyorsunuzdur. Artık oynayabileceksiniz. Maçı bulursa şimdi göstereceğim. Artık oyuncu simgenizin yanında hangi platformdan bağlandığınızda gösteriyor. Evet, şimdi bir rakip buldu. Gördüğünüz gibi takım sembollerinin altında Steam işaretleri vardı. Yani bu demek oluyor ki hem ben hem rakibim bilgisayardan bağlanıyor. Kayıt dışındayken bir oyuncu geldi. O sanırım PlayStation'dan oynuyordu. Çünkü konsol işareti vardı. Evet, bu büyük güncelleme ile artık eFootball 2025'te çapraz platform aktif olacak. Yeni birkaç oyuncu da getirmişler. Onlara da bakabilirsiniz. Ben oyuncu açmadım. Sadece bir teknik direktör aldım. Böyle başlayalım. Ve artık bağlantı durumunuz canlı olarak gösteriliyor. Maç içerisindeyken hem karşı tarafın hem sizin bağlantı durumunuzu oradan görebileceksiniz. O da skor tabelasının hemen yanında.
Signore e signori, benvenuti all'incontro di oggi tra Inter e Besiktas.
Birazdan görürsünüz. Bu öylesine bir dostluk maçı olacak. Dediğim gibi lig dışı bir maç. Yeni gelen güncellemeyi göstermek istedim. Sol üst köşede Inter ve BJK yazısını hemen yanında görüyorsunuz, sinyal işaretlerini. Alt tarafta da hemen radarın iki kenarında Steam yazısını görüyorsunuz. Buradan hangi platformdan giriyorsanız onu gösteriyor olacak artık. Özel etkinlik maçları var. Şu an onlardan birini yapıyorum. Altın gol sanırım bu. Gol atan direkt kazanıyor.
Aslında bu da güzel bir özellik. Buna ayrı bir lig açılabilir. Direkt 90 dakika değil de altın gol şeklinde değişik olabilir. Evet. Maç bu kadar. 11 dakika sürdü. Altın gol olunca bu şekilde hızlıca maç kazanabilirsiniz. Tabi bu özel bir etkinlik. Ödül falan ne hiç bilmiyorum. Şimdi onu da göreceğiz. Rastgele ödüller yazıyordu sanırım. Evet, 15 eFootball parası verdi. Bu tamamen rastgele, size farklı bir şey de çıkabilir. Güncelleme bu şekildeydi. Bir de gelen oyuncuları da göstereyim. Özel oyuncu listesi gördüğünüz gibi güncellendi. Onun dışında bu şekilde oyuncular var. Ben şimdilik kadromu birisini katmayacağım. Zaten dediğim gibi bu lig dışı bir maçtı. Gelen güncellemeyi duyurmak istedim size. Bundan sonra PlayStation ve Xbox'a karşı da oynuyor olabilirsiniz. O platformdaki arkadaşlarınızı davet ederek karşılıklı maç yapabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bu haberi duyurmak istediğin bir arkadaşına bu videoyu gönderebilirsin. Bir sonraki maçta lig maçıyla devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.